Mikrofon yapmayın. Herkes dinlesin. Bırakma o birliği. Bırakma.
Aldım ben sap CC'sini.
DB'si var. 80 kilo atma.
Aldım.
Malisi var.
Teknon aldım.
Bırakma. Hero'yu aldım. Devam et o birliğe.
Toplum aldım ben. Elleme.
Devam et. Devam et. Devam et.
Aldım oka.
Sabattım. Bırakmıyorsun. 10k atarsın. Torlu.
Onlar da saplar evet.
Torlu. 5 vur. Ölebilir. Torlu.
Overdose'u ben aldım kesin.
Ölecek. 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 Aldım. Bırakma.
Bir daha torlu torlu üstü evet.
Bırakma. Devam et. Devam et. Çok iyi Tor. Çık çık çık. Çıkma.
Aldım 10.
Çıkma. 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 Oyna o birliğe. Oyna. Çok iyi. Çok iyi.
10 attım ben kanka. 10 aldım.
Malisi.
İki birine devam et. Aldım oka.
Bırakma.
Çıkma Hero.
Hero dikkat. Hero çık. Bırakma, aldım onu.
Teknon kasını Öldü vur.
Devam et. Devam et o birliğe. Torlu. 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 Mana çekeceğim. Mana çekeceğim.
10 bastım kanka.
Vur. Mana çekeceğim.
10 bastım.
Vur. Ölecek. Çekip manası.
Aldım CC.
Vur. Devam et o cezaya. Devam et o cezaya. Devam et.
Aldım oka. Kür atarsın.
Devam et, devam et, devam et. Malisi, Malisi, Malisi. 5'e 5 vur,
Aldım ben.
Sablı sablı.
5'e 5 vur, 5'e 5 vur.
Burası sablılar.
Bir anda soldaki birli Priest.
10 bastım.
Tor at, süperle. Tek, hızlı.
Torlu torlu torlu.
Dön, tek yiyecek. Bir
Değdi tor ölecek.
Ben de kanka tekli ters attım, ters attım, ters
daha torlu ölebilir. Aldım ona, Apex'i tut.
Tekli kür at
attım,
Bırakma birliği,
kendine.
ters attım.
Teknonu aldım.
bırakma birliği, bırakma birliği, Malisi, bırakma birliği.
1920.
Sabattım. Gap patladı, yakına dön.
Kap. Soldakini öl.
Yakına dön. Ceza, ceza, ceza solda. Malisi ceza.
Aldım oka. Kür at.
Bırakma, bırakma cezayı. DB Malis, bırakmıyorsun cezayı.
Aldım ben kanka şimdi.
Aldım onu. Varıyor, dikkat et Hero.
Hero Teknon
Aldım onu. Bırakma cezayı, bırakma.
Aldım CC.
Eko vurmaya hazır yere. Hero gel işlerine. Desteri yok, desteri yok.
Oka bastım ben.
Yanaş 2,
Bas
Toptan yok.
1.
kanka.
Vur Eko'yu 5'e 4'e kadar.
Sablar sablar.
Vur sağa.
Durma. Durma. Durma.
Aldım 10 bas, 10 bas, 10 bas, 10 bas.
Vur, aldım onu. Birli varıyor tut, birli varıyor tut, birli varıyor tut. Hazır. Malis'le aynı anda vur.
Benim yanımdan geçme. Uzaktan geç.
Aynı anda vur.
Kür at.
Birliğe vur.
Aldım onu.
Ters attım, aldım.
Kür at. Aldım onu.
Dikkat et. Çık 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 çık.
Kür bas. Aldım onu.
En solda ceza var. Dön cezaya. DB Malis solda. <clears throat> Bırakma.
Kaos'tayım ben Murat.
Büyüdüm büyüdüm. Bana kür.
Buffer teknon.
Kür. Bırakma birliği. Bırakma cezayı. Oyna oyna oyna. Malis ölecek. Bırakma. Sabattım. Devam et. Eko'ya hazır. Vur Eko'yu arkana.
Sablar.
Boşa kür attı. Sonra cezaya devam et sağdan. DB Malis.
10 bastım kanka.
Cezaya devam et. Cezaya devam et. Ben niye büyüyorum amına?
Hero teknon kaç çıkma.
Bırakma cezayı. Bırakma. Eko'ya kaç.
Aldım onu. Aldım onu.
Çık.
Aldım onu.
Aldım onu ben de. Cezaya devam. Cezaya devam. Kaçma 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 kaçma.
Torlu bir de. Torlu ceza. Evet oyna tormentli.
Manayı çekemedim. Aldım onu. Bırakma. Bırakma. Birli var. Asas vuruyor size. Şu asası kesseniz aradan.
Ben bastım kanka.
Aldım onu.
Toplon K. Tamam saldım.
Ben bastım kanka.
Tamam çıkın çıkın. Asasa vurma.
Şimdi aldım o K'yı evet.
Aldım onu. Hacet var. Bendeler. Aldım
Sablar.
Aldım senin teklini.
kür 10k. Tamam kür atarsınız.
Tekli kürat teknonunu aldım.
10k 10k.
Durma Murat.
Cezayı bırakma.
Bastım ben. 10 bastım
Cezaya oyna.
Durma Murat.
kanka.
Oyna cezaya, oyna cezaya, oyna cezaya.
Tekli kürat kendini
Bendeler kanka, ters
Aldım
aldım o K'yı.
attım.
10k'nı, kür atarsın. Durma durma durma. Cezaya devam.
1920.
Torlu.
Kap hemen solda Hacet.
Dön soldaki hacete. Torlu. 10k olmayınca söyle kanka. Konuş.
10k, 10k, 10k.
Konuş.
Konuş.
Hacet'i bırakma, Hacet'i bırakma, Hacet'i bırakma, Hacet'i bırakma.
Tamam tamam rezileceğim. Üstüme des, üstüme des, üstüme des.
Self'e dön, self'e dön.
Rezledim, rezledim, rezledim.
Ben rezildim evet.
Sabattım.
Devam et.
Bırakma cezayı.
Aldım o K'yı.
Devam et cezaya. Malisli. Malisli ceza. Onu oyna. Beyler herkes isme vursun. Aldım o price'ta durma. Sabattım.
Ters yaptım ben Murat.
Bırakma. Yanından geçtiğim price.
Kaçıyorum işlerime.
Hacet, DB Tor. Tek at.
Helal aldım.
Bırakma. Toru var. Bırakma. Bırakma onu.
Sablar bir de evet.
Bırakma onu. Bırakma onu. Hacet'i bırakma.
Aldım o Murat.
Devam et Hacet'e. Devam et Hacet'e. Buffer var. Self control yanında Malisli.
Malis, Malis Murat, Malis.
Tamam bana kür aldım onu.
Aldım ben bir CC.
Kaçma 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 kaçma. O buffer'a devam. Hemen sağında Hacet var Malisli. Hacet'e dön.
Aldım o kanı.
Hacet'e dön. 10 kat. 10 kat.
Teknon kanı bir de aldım.
Bırakma Hacet'i.
1920 attım.
Bırakma. Devam et. Devam et.
Aldım CC.
Devam et Malisli. Devam et. Devam et Malisli. Devam et. Hemen yanındaki self of
Bendeler kanka.
Buffer 1920 durma.
control torlu. Self
Ters attım.
Toplam kanı aldım.
of control.
Tek
Aldım
Çift sıktım sıktım
kürat.
10k'nı, durma.
sıktım sıktım sıktım.
Aldım.
Aldım.
Bırakma selfie.
Tekli kür helal.
Birliğe dön.
Selfie. Self self self.
Aldım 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 aldım.
Dön birliğe. Dön birliğe
Sablar,
Tekrar ters attım.
devam et. Devam et Doğukan o.
sablar, sablar. Sıkıntı yok.
İçinde self of control. Buffer oyna DB'li.
Sablı vuruyorlar. Kaç.
Buffer oyna. Buffer oyna. Aldım kür.
Aldım ben CC.
Tamam.
Aldım o Murat.
Tutarsın beni. 80 kür var mı? Açsana 80 kür.
1920.
Buffer Malisli.
Açtım.
Bırakma. Buffer ölecek ölecek. Bırakma, aldım onu. Bırakma.
Şey, drop atın,
Kürat, kürat, kürat.
Çiftle 80 kürü.
drop atın, drop atın.
Çiftle 80 kürü. Bırakma buffer'ı. Bırakma buffer'ı.
Evet. Aldım o Murat.
Arkada ceza var. Herkes ceza vuruyor Doğukan. Sadece sen şey buffer'a vur. Herkes cezada. Buffer'a vur Doğukan. Doğukan dinliyorsun değil mi?
10 bastım sana.
Evet.
Buffer'a vur. Buffer'a vur Doğukan. Bırakma.
Buffer'ın üstüne dön. Buffer'ın üstüne dön.
Bırakma. Yo yo ceza vursun dört var. Buffer self'e vur Doğukan.
Tamam.
Beyler herkes biliyor.
Aldım onu, aldım onu, evet.
Herkes biliyor. Doğukan self'e vur.
Aldım onu.
Self'e vur. Malis at birliğe.
Teknon bir de.
Malis at birliğe müsait olunca.
Attım attım ben kanka.
Seni tanklıyorum şu an. 1920
Masum. Tamam ben
10 bastım.
yapmam sana.
tut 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 10k.
Bastım ben.
Öldürme.
Aldım CC.
Bırakma. Bırak. Dön ortadaki diğer
Bana
Tekli kalktı.
Hacet'e dön.
destek getir.
Hacet'e dön.
Kaçıyorum ben.
Aldım onu.
Kanka aldım ben CC.
Hacet'e dön.
Tamam iyisin.
Hacet'e dön Malis'i.
Aldım bir oka.
Doğukan sen şeye vur. Self'e vur. Self'e vur.
Attım ben
Hacet'e devam et.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Helal.
aldım CC.
Hacet'e devam et. Doğukan self'e devam et.
Aldım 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 10 bastım.
Öldü vur.
Doğukan self'e devam et. Aldım onu. Aldım onu,
Gel
Elim düştü.
ölme.
helal.
DB mi öldü?
Elim düştü.
Amına koyayım. Tut beni.
Cezaya dön, cezaya dön.
Cezaya dön, cezaya dön, cezaya dön. Bırakma, bırakma cezayı, bırakma.
10 bastım
Kafanı kaldırın
Rezledim.
size, aldım CC.
Yo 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 Doğukan sen şeye dön.
buraya kurtardım bence.
Herkes birliğe vursun.
Aldım o ben.
Doğukan sen buffer'a vur. Beni
Ters
Aldım CC'de.
dinle. Sen buffer'a vur.
yaptım ben, helal bana.
Aldım Okan'ı, kaç.
Attım sana kanka.
Koşuyorum şu an.
Bırakma birliği, bırakma birliği. Malis öyle bir. Doğukan sen buffer'a vur. Buffer'a devam et. Aldım onu.
Kod geldi.
Aldım onu, kaçma
Aldım.
Destek yok.
kaçma kaçma.
Subsite'ler.
Yere 2-1 vur 4'e kardeşler yok. Sonra Z bas, Z'den varıyor kes.
Aldım onu Eko'ya.
Z bas. Birli varıyor DB Malis.
Bir daha torlu.
Birli varıyor DB Malis.
Z oyna torlu.
Kutsal savaşçı. Kutsalı kes.
Overdose tek.
Dön Z bas birli Malis'e.
Aldım ben CC.
Angelius Angelius Angelius. Z bas. Devam et. Mana çektim en soldaki Priest'e. Torat süperle. En solda self kontrol.
Aldım oka. Tor yok, tor yok Murat, tor yok.
Torlu süper tor. Bırakma bırak. Yere vur, yere vur varsa Eko.
10 bastım.
Aldım onu, kaçma.
Bastım 10.
Vur en sağda birli var.
Tek Aldım grupon.
DB Malis en sağda kutsal savaşçı. Bırakma. Bırakma. Rezle sen onu.
Gezeceğim ben Murat, devam et.
Sabattım, bırakma o kutsalı. Ölecek ölecek ölecek, bırakma. Hemen solundaki birliğe dön. Birli var birli var
Eko'ya destek ben de aldım oka.
Bas.
birli var. Yere 2 1 ortaya vur
Aldım CC.
Torlu bir daha.
Eko'yu 4'e kadar vur.
Torlu. Çift tor, çift tor.
Hacat var solda.
Tekton karo kes.
Hacat oynasana. Hacat oynasana. Kül lazım bana. Hacat birli.
Murat kürünü aldım ben.
Birli.
Aldım ben 10 bastım.
Hacat oyna. Oyna, bırakma adamı.
Aldım oka.
Bırakma adamı. Self'e vurdu. Herkes self'e dönsün. Birli ortada.
Sablar, sablar.
Öldü öldü öldü.
Lan öldü, DB öldü. Dön ceza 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 ceza. Torna düşür. Cezayı bul.
Bafra değmiyor ne?
Cezayı bul. Cezayı bul. Cezayı bul. DB'leri
Ben de L'deyim.
Lan
ceza ortada.
10 bastım.
diğer de
Vur.
Kaldırdı kaldırdı.
oğlum Bafra vuruyor.
Beyler cezaya vurun. Yanlış adama döndünüz bu arada. Cezayı bırakma. Cezayı bırakma. Ortada ceza var.
Murat Teknon müteahhit çek.
Bırakma Malisi Malisi ceza bırakma.
960.
Devam et, devam et, devam et.
Toplu aldım sal.
Müteahhiti aldım onu. Doğukan sen buffer'a devam et.
Bıraktım kanka.
Doğukan sen buffer'a devam et.
Ayarlıyorum ben, ayarlıyorum.
Ceza DB
920.
Kanka
torlu, cezayı
Gene
10 bas.
bırakma.
durma. Tekli kanını da aldım.
Cezayı devam et. Torlu.
Evet.
Mana çektim, mana çekeceğim. Çekeceğim mana. Mana çektim. Malisi ceza. Malisi ceza bırakma.
Toplam bastım size.
Devam et, devam et.
Sablar.
Aldım onu. Dön self'e. Doğukan'ın vurduğuna herkes aynı anda. Birli Malis'te.
Aldım ben CC.
Ters yaptım ben bana bir küre.
Doğukan'ın döndüğüne dön.
Malis'e.
Aldım on kasını.
10 bastım sana önce kanka.
Kürat, kürat, kürat.
Önce 10 bastım,
Barolan içine girdim, sıkıntı
Kürat
CC de aldım.
yok.
sabattım.
Rap.
Yere 2. Ortaya gel. Kürü boşa attı 1. Vur varıyorların kafayı. Sonra
Aldım CC.
Vur vur benim üstüme vur.
Z bas, Z'den bili varıyor Malis'te.
Aldım onu.
Bili varıyor. Desi yok.
10 bastım.
Üstümde üstümde desi yok.
Aldım ben tekli.
Kes onu. Kes. Beyler aynı anda. Dön Z'den bili varıyor.
Kürat kürat sablar sablar kürat.
DB'li kutsal
Sablı burada.
Aldım kanka.
kutsal kutsal. Des attır birliğe.
10 sende.
Des attır kes. Dön diğer birliği, diğer birliği.
Müteahhit tekli.
Bastım 10.
Zagor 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 varıyor kes.
Bastım ben bastım.
Aldım oku, aldım oku.
Varıyor kes.
Sıkıntı yok.
Aynı Z'den, aynı Z'den aldım.
Sen durma.
Zagor'a
Tamam kanka.
Nasıl?
CC tam tekli.
devam et oradan. Devam et oradan Zagor'a devam et. İçinde birli varıyor.
Aldım ben seni tekini.
Deli varıyor. Deli varıyor. Yavaş Malisi var. Bırakma deliği.
Murat bana geldiler.
Aldım mı?
Valorant içindeyim. Bana bir el
Aldım onu, durma durma.
10 bastım sana.
Yere 2, kafana yere 1, vur kafama.
Bir 10'da ben bastım, aldım CC kanka.
Kaos diyorum.
4'e kar sağa doğru.
Kürlen.
Sonra Z bas varıyor oyna.
Aldım tekrar 10 bastım.
Z bas varıyor oyna.
10 bastım, CC tekrar aldım.
Aldım onu.
Durmuyor. Beni kesemezler.
Doğukan sen buffer'a vur. Herkes birli preste dursun arkada.
Vuruyorum, vuruyorum.
Kanka CC de attım.
Süper Malisli birli.
Aldım o KYK'ya.
Aldım ben CC 10 bastım. 10 bas 10 bas 10 bas.
Birli süper Malis. Arkada arkada birli.
Oyna.
Birli.
Sabla.
Doğukan buffer'a vur. Doğukan buffer'a vur. Beyler birliğe gidin sol tepede.
Ya şu adam dışarıdan atıyor ya.
Öldü öldü öldü. Dön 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 dön. Ceza ceza geldi üstünüze. Ceza kesme.
Ceza bak Malis attı Murat. Malis'te.
Torlu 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 torlu. Bırakma. Torna düşür, torna düşür.
Aldım o K.
Buffer'ı
Öldüler tamam.
Murat düştü.
Selfie dön, kes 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 kes. Kes.
Kesme dur dur lan adam buffer'lar ya.
Tamam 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 kesme.
Kanka Priest'e üstünü kapattı onların, haberin olsun.
Biliyorum sıkıntı yok.
Resul Torat elimde atsana.
Efendim.
Önce tank oyunu.
Tamam.
80 kür var mı?
var.
Aç 80 kür. Dur şimdi değil.
Kafaları sil,
Direkt 80'le.
Başladığımız gibi aç. Dur dur bir pişlik yapacağım.
kafaları sil.
Başladığımız gibi aç. Tek atabiliriz Price'da çünkü.
Tamam.
Kafayı sil, bastım.
Doğukan ilk başta sen de vuruyorsun. At 80 kürünü at, birliğe koşun.
Tamam.
Birliğe koşun. At 80 kürünü.
Attım.
Birliğe koş, bırakma o birliği. Çiftleyin. Çiftleyin. O birliği bırakma. Doğukan sen de vuruyorsun. Doğukan sen de vuruyorsun.
Müteahhit tek.
Sen de vur. Doğukan vur vur vur.
10 bastım.
Birliğe devam et. Birliğe devam et. O birliğe devam et. O birliğe devam et.
Toplam yok ha kanka.
Mayıs'a dönecek, Mayıs'a dönecek.
Devam et. Torlu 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 torlu. Doğukan sen self'e ölecek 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 büyüdü, bırakma.
Tor Malis.
Aldım ben Malis attım. Ben Malis attım.
Doğukan self'e dön. Şimdi herkes toru hazırla şimdi ceza.
Sen durma.
Lan oğlum DC var. Reze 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 aldım onu. Reze kabın patladı
Tamam
Rezledim
Reze.
oyna oyna oyna. Böyle
Oyna oyna oyna.
Tamam oyna abi oyna.
oyna ya, böyle oyna.
Cezaya vur. Herkes
Sablar.
Öldü öldü öldü, ceza
cezaya vursun. Malis ölecek. Öldü dön dön
Kanka tekrar
öldü.
dön dön. Hacı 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 O dön.
ters at. Kalsın Murat
Alırız alırız. Mana çekeceğim. Self'e dön Doğukan. Self'e R'ye. Sen git, sen git vur. Ben self'e R'deyim.
Tamam ölmez devam et.
Mana çektim. Ölecek. R'deyim.
10 bastım.
El düştü, el düştü kesin. El düştü.
Bastım tamam bas.
Malis at, Malis at.
Aldım CC.
Malis at sen.
Tamam ka.
Bırakma, bırakma, bırakma. Tor atacağım, torlu.
Malisi
Torlu torlu torlu
Bir daha torlu.
düştü.
patladı.
Malis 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 öldü.
Gel R'ye gel, R'ye gel. R'de. Tamam öldüler.
Konuşlar.
Öldü öldü.
Kim DC'de?
Tamam oyna oyna atarsın. Cezayı oynayın.
Sen geride oynasana.
Cezaya koşun.
Tuna geride oyna.
Dönünce söyle bana 80 kilo. Cezayı bırakma.
Tamam kanka.
Bırakma DB Malis.
Yerden bir bastım sablar sablar oyna.
Eko'ya kaçmayın. Kaçmayın. Sabattım kaçma.
Sablar.
O ne ceza? Herkes vursun ölebilir.
Tek yok aldım sana durma.
Toru sağlam yedi kafası.
Bana benim ananı sikip tek yedim lan.
Apex kanka ne yapıyorsun? Sen de rezle, ben de rezledim.
Murat ben tamam atamadım sıkıntı yok.
Tamam oyna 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 oyna. Bir anda daha cete dönsene ortada.
Aldım oka.
Daha cet aldı mı? Daha cet.
Aldım ben CC.
Billi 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 Malis'te.
Kaplayayım kaplayayım.
Destleri yok. Billi billi var kes.
Torlu bir de kürüs torlu.
Billi var kes.
El atarsın.
Billi var kes.
Kaplıyım.
Malis'te desi yok. Billi var gidin vurun.
Kaplıyım, bana basamıyorum.
Aldım onu aldım. Gidin vurun. Toru at.
Bana basamıyorum.
Tamam rezleyeceğim roketi. Cezaya vursan.
Rezledim ben. Murat sen devam et. Rezliklerine karışma devam et.
Tamam rezlediysen Apex'i aldım onu.
Tek okan aldım.
Bırakma. Dön
Ben de
Öldü.
cezaya, cezaya oyna, cezaya oyna Malis'i ceza.
Sablar sablar.
Oyna cezaya. Hacete herkese 80 kilo var mı?
Aldım oka durma.
Aç. Aç tek atacağız DB.
diyeyim kanka.
Aç VS'yi bitireceğim.
Minox dinle.
Attım.
Kürat kürat kürat.
Attım 80.
Çiftleyin bir geri atın kendinizi. Beyler ölmeyin rezle. Overdose'u rezledim. Sen de rezle.
Rezledim devam et devam et ben Bana helal
Moteat ölme. 10 kat sen. Aldım onu. Ölme ölme. Bak lan. Oğlum öl. Sonra düşüyor.
Desler Parti Başkanı Murat da hazır.
Sonra des at bana.
At.
Rezledim rezledim rezledim. Beyler birliğe vurun. Beni dinle. Birliğe vurun.
Aldım oka.
Resul Torat dediğimde at. Birliğe vur. Doğukan
Evet evet.
Aldım ben CC.
dön buffer'a. Torat süperle. Tek yiyecek.
Torlu.
Buffer'a dön Doğukan.
Abi bende de fail atamadım.
Buffer'a dön. Bırakma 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 o birliği.
Bastım sana 10 kanka.
Bırakma.
CC'ni de aldım.
Onu. Bırakma o birliği. Bırakma. Doğukan buffer'da kal.
Aldım o Murat durma.
Buffer'da kal. Buffer'da kal. Malis'le. Ben de geliyorum Doğukan buffer'a. Bu ne amına koyayım?
Top side side side.
Ben de geliyorum. Bırakma bırakma.
Bana geldiler.
Bırakma birliği. Öldü öldü öldü.
Öldü öldü öldü.
Elini düşürdük. Dön cezaya.
Durma sakın, aldım.
Dön cezaya. Dön cezaya.
Reze Reze kırdım elini.
Dön cezaya.
Kalsu kalsu öbürü kalsu.
Cezaya dön.
Rezlemeyecek, bırakma cezayı.
Cezaya dön. Cezaya dön.
Cezayı bırakma.
10 bastım.
Torlu torlu ceza bırakma.
10 bastım. Aldım
Devam et
Aldım aldım devam.
CC.
cezaya. Devam et. Ölsün. Rezede mi? Rezeyemedi bence.
Torlu bir daha. Ha ceza devam et torlu.
Rezede Rezede Rezede.
Tamam dön diğerine, diğerine dön.
Hemen öbürü.
Diğerine dön. Oyunu göremiyorum ki.
Malis'te.
Biri düştü.
O da Malis'te evet.
Ekrana bir şey gelmiyor. Hacet Malisi, Hacet Malisi.
Eko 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 eko.
Rezene süperli. Rezene ceza süperli.
Rezede dön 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 dön.
Süperli.
Malisi Malisi ceza.
Malis'te.
Billi billi. Ya bu ekrana bir şey
Hel atarsın.
Aldım.
çıkıyor. Aldım onu. Ya dön şimdi dön diğerine dön diğerine.
Sap.
Hacet Hacet reziyor arkadan. Cezayı bir daha. Cezayı bir daha. DB tor. Doğukan sen buffer oyna.
Tor atıyorum Murat devam et. Torlu. Ceza torlu.
Doğukan buffer oyna. Hero'yu aldım onu. Doğukan buffer'a vur. Buffer'a vur Doğukan. Buffer'a vur.
Evet.
Devam et buffer'a ceza Malisi.
Ceza Malis beyler. Ceza Malis'te.
Vur 5'e 5 vur. 5'e 5 vur.
Onum yok.
5'e 5 vur aldım onu.
Hero tek güzel des.
5'e 5 vur. Bırakma. Yere 2. Sağlam vurun. 1. Şim.
Eko'yu alacağım onu.
Tamam dön diğerine dön.
Öbürüne dön, öbürüne dön, öbürüne dön.
Öldü.
Aldım onu, aldım onu.
Dön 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 dön.
Öbürüne dön sablar.
Bırakma. Bırakma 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 bırakma. Kaldırtma
Hacet lan.
Abi ananı.
rezetme rezetme rezetme.
Hacet lan.
Torlu %100 ölecek.
Oğlum self kontrol değil. Hacet'e vuracak. Siz ne yapıyorsunuz?
Hacete vur torlu. Manayı çektim manayı çektim ölecek bırakma.
Aldım onu Murat benim oynuyor.
Çektim manayı bırakma.
Sablar.
Billi Malisi billi Malisi bak solda.
Tor atıyorum. Kürüs torlu, kürüs torlu.
DB Malisi at toru. At toru. Buffer araya gel. Buffer
Tor Malis, tor Malis, tor Malis.
10 bastım.
araya gel aldım onu. Buffer araya gel. Buffer araya gel.
Tamam. Öldü.
Tamam öldüler.
Bekle bekle bir on bastı.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Gel gir.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.